Merhaba dostlar, bu bölümde ördek tüyleri üzerine konuşacağız. Farklı bir başlık ancak beğeneceğinizi umuyorum. Ben çok beğenmiştim ilk dinlediğimde, duyduğumda. Nobel ödüllü bilim insanı Pierre Logen katıldığı bir TV programında programı yöneten hanımefendi ona şöyle bir soru sordu. Şu sıralar ne tür çalışmalar yapıyorsunuz, hangi projeler üzerinde çalışıyorsunuz diye soruyor. Pierre Logen de yaklaşık 2 yıldır büyük bir ekip ve büyük bir laboratuvarda ördek tüyleri üzerine çalıştıklarını ifade ediyor. Nasıl oluyor da ördek tüyleri suya girdiğinde ıslanmıyor, bir pardüse etkisi ya da bir membran etkisi yaratıyor da alta su girmiyor. Bunu anlamaya çalıştıklarını, ortaya çıkarmaya çalıştıklarını ifade ediyor. Tabii programı yöneten kadın şaşırıyor. Yani bu kadar büyük bir ekip, bu kadar uzun bir süre bu ne sağlayacak, bize ne katkı sağlayacak diye soruyor. Pierre Logen de biz açıkçası bunu düşünmeden çalışmalarımızı yaparız. Sadece merak ederiz ve bu merak ettiğimiz şeyi, o doğadaki o örüntüyü ortaya çıkarmak, formülize etmek isteriz diyor. Bunun bir fayda sağlayacağını biliriz ama o aşamada bizim için önemli değildir bu fayda. Ancak biliriz ki buradan çıkaracağımız o teknolojik gelişme veya bilimsel örüntüler, bilimsel çalışmalar yağmurlu günlerde araç lastiklerinin, uçak lastiklerinin belki çok daha güvenli hale gelmesini sağlayacak diye cevap veriyor. İşte birilerinin belki de işte o ördek tüyleri üzerine çalışması gerek dostlar. Hepimiz ya da çoğumuz maalesef o popülaritenin, aktüelitenin içerisinde sıkışıp kalmış durumdayız. Hele son dönemde ben bazen kendimizi şeye benzetiyorum. İstanbul'da işte Yeni Cami, oradaki işte Eminönü Meydanı'nda güvercinlere buğday atarlar. Güvercinler pırr diye o buğday dökülen yerlere uçuşur ve buğdayları kapmaya çalışır. Çoğumuz da böyleyiz. Yani işte bir yazılım diye bir kavram atıyoruz. Herkes üzerine konmaya çalışıyor. Yapay zeka diyoruz. Herkes bir şekilde ona adapte olmaya ya da bir şekilde öğrenmeye gayret ediyor ama kimse oturup da bir matematiksel teorem üzerine kafa yormak istemiyor ya da sayıca daha az en azından. Veya kimse oturup temel bilimler konusunda çok da hevesli ve istekli olmayabiliyor. Ama bilimsel ilerleme, teknolojik ilerleme veya toplumların ilerlemesi aynı işte ördek tüyle uğraşmak gibi kimsenin dert etmediği, merak etmediği, belki önemli görmediği konulardaki gelişmeler sayesinde, o alanda çalışmalar yapan bilim insanları sayesinde oluyor.
Ben bu anekdotu, yani Pierre Loge'nin bu anekdotunu yazar Enis Batur'un ağzından dinlemiştim. Katıldığı bir TV programında söylemişti. Ve şöyle devam etmişti. İşte birileri gerçekten ördek tüyü üzerinde çalışmalı, onu ortaya çıkarmalı. Aksi takdirde aktüelitenin, popülaritenin, siyasetin içinde kaybolmuş, boğulmuş bir toplum güdük kalır diyor Enis Batur. Ben de bu sözünün altına imzamı atıyorum. Görüşmek üzere.